Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, 1 Milyon Yozgatlı platformumuzun hazırlayıp düzenlediği Yozgat ilçelerine bağlı köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün yine Yozgat ilimiz Boğazlıyan ilçemizin Çakmak köyündeyiz. Bugün 417. köy tanıtım programını yarın ekranlarımıza getireceğiz. Yarın Çakmak köyünü ekranlarımıza getireceğiz. Yine bir gün öncesinde muhtarımızla ön konuşmamızı, fragmanımızı çekeceğiz. Yine yarın detaylı bir çekimimiz olacak. Köy halkı sakinleriyle kısa röportajlarımız ve gurbette yaşayan gurbetçilerimizi doya doya köyü izlemeleri için güzelce güzel görsel görüntüler aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi muhtarımızı şöyle kısa bir tanıyalım.
Allah adım Bülent Çakacı. Çakmak Köyü'nde doğdum. Çakmak Köyü'nde.
Muhtarım mikrofonu şöyle vereyim.
Efendim. Tamam.
Kolunda kırılmış da önce şu kolun nasıl kırılmış onu bir anlat da ondan sonra sana geçecek.
Olsun ya şimdi kol. Vallahi <laughs> karın ilk yağdığı gün bir yürürken buzlanma dolayısıyla kaydım. O şekilde elimde cebimdeydi. Düştük.
Evet.
Takdir ilahi öyleymiş. Onun şeyini gör.
Anladım. Neresi kırıldı tam olarak muhtarım?
Bilekten hocam.
Tam şu bilek kısmı mı kırılmış?
Bilek kısmı kırıldı. Ameliyat olduk.
Büyük geçmiş olsun muhtarım.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Peki muhtarım bu kolun ne zaman düzelme ihtimali varmış yani?
Vallahi 50 ediyor.
Seni rahatsız ediyor mu yani?
Platin var şu anda. 50 gün içerisinde platinden alınması gerekiyor.
Yani yaklaşık 2 ay sonra normale döneceksin.
50, 40. Evet, döner tabii canım.
Evet, biraz seni tanıyalım muhtarım.
Adım öyle işte, adım Bülent Şakacı dediğim gibi.
Yo, iyi böyle ışıklandırmamız güzel.
Çakmakköy muhtarıyım. İkinci döneme geçtik. Daha önce belediyelik 3 dönem yaptık.
Evet.
Köyümüz bu şekilde. Geçim şeyini istersen söyleyebilirim. Geçimimiz genellikle inşaat, çiftçilik ve hayvancılık üzerine. Ondan sonra köyümüz 723 falan nüfusumuz şu anda düştü. Okulumuz falan var. Ortaokul bünyesinde 60-70 tane öğrencimiz var. Liseye giden 40'a yakın öğrencimiz var. Boğazlıyan Lisesi'nde.
Evet.
Değişik yerlerde İmam Hatip olsun. Anadolu Lisesi, Anadolu bilmem İmam Hatip Lisesi. Bu şekilde. Bu kadar hocam. Şu anda hazırlıksız oldum.
Şu an muhtarım kaç dönem muhtarlık yaptın?
İkinci döneme başladım. İkinci dönem oldu.
5-10 yıl mı olacak yani 5 yıla?
10 yıla, evet 10 yıl, 10 yıl.
Daha önce yapmışlığım var mı?
Hı hı. Yok yok. Hiçbir şey yoktu.
Belediye başkanlarımız vardı o zaman.
Belediye yoktu. Belediye döneminde belediye başkanlarımız var.
O zaman muhtarlarımız kimdi belediyelik varken?
Daha ilk dönemde Amdi Bor diye abimiz, ondan sonra Sabri Kaplan diye bir abimiz vardı. Onlardı. Ondan sonra onlardan biz aldık.
Peki Çakmak köy olmadan önce kasabayken hangi belediye başkanları belediye başkanlık yaptı?
Şey görüş parti bazında mı yoksa? Ha, Niyazi.
Yok, parti değil, isim olarak buralı mıydı yani dışarıdan mıydı?
İlk dönem buralıydı. İlk dönem Niyazi Koca Arslan'dı, o eniştemdi.
Hı.
İkinci dönem tekrar eniştem. O da iki dönem yaptı. Vedat Oymak. Ondan sonra belediye kalktıktan sonra tabii muhtarlık döneminde de biz.
Evet. Köyümüzde ne var ne yok muhtarım? Biraz şöyle bir anlatalım.
Vallahi köyümüzün tabii çeşmelerimiz, şimdi köy konağımız falan çoğu sağlık evi, okulumuz, köy konağımız, o şeylerden bir eksiğimiz yok.
Çeşmemiz olsun, köy konağımız, muhtarlık binamız.
Fakat diğer yönlerde bir takım eksikliklerimiz var. İnsanoğlu yaşadıkça ihtiyaç bitmiyor. Tabii bizim de hayallerimiz çok fakat birinci dönem gerçekleştiremedik.
Evet.
Türkiye'nin
Gayri o köylerden göçüp geldik de dağını.
bir takım ekonomik sorunlardan dolayı da olabilir bu. Olmadı bazı isteklerimiz. İnşallah bu dönem başladı. İnşallah olacak.
Peki muhtarım, geçen dönem adaylarımız kimdi, muhtar adaylarımız?
Taş konusu olsun falan.
Bu dönem aday çıktı mı, çıkmadı mı?
Vallahi geçen dönem, bu dönem yok, çıkmadı.
Neden çıkmadı?
Çıkmadı. Yok. Vardı da olmadı.
Ha.
Olmadı. Bu dönem bize tekrar nasip oldu.
Evet.
Evet.
Peki köylüye vermiş olduğun herhangi bir vaat var mıydı? Ben muhtar olunca köyün şu hizmetlerini yapacağım.
Öyle bir vaat yoktu. Öyle bir vaadim yoktu ama yapacağım diye şey yapıyordum, hayal ediyordum.
Hı.
Tabii onlardan biraz şey kaldık. Belediyeden kalktığımız için diğer küçük köylere daha fazla şey verildi. Taş olsun, diğer şey olsun. Bize az verildi fakat bu dönem bizlere de hizmet gelecek yani.
Evet. Ne kadar çok mu köyde parke döşenecek?
Vatandaşımızın bu konuda parke taşı 20.000 metrekare taşa ihtiyacımız var.
Hı.
Bunun 3500 metrekaresi bu yıl verildi. Kademe kademe tamamlanacak.
Evet. Peki muhtarım, köylümüz, gurbetçimiz
Gurbetçimiz eskiden daha fazlaydı. Şu anda da hemen hemen 15-20 hanemiz var. Fazla yok.
yurt dışında ne kadar?
Yurt dışında
Yurt dışında 10-15 hane,
20-30 hane anca. Evet.
20-30 hane. Onun haricinde il dışında ne kadar?
Geçmişte daha fazlaydı. İl dışında nüfusumuz çok.
Ankara, İstanbul. Kaç hane vardır mesela?
Mesela 55 hane Boğazyan'da.
Hı.
İlçe olaraktan 55 hane Boğazyan'da, 20 hane Kayseri'de olur.
50 hane Ankara, Yalova'da 20-25 hane, Bursa yine 20-25 hane, İstanbul 30 hane. Değişik yerlerinde Türkiye'nin şey var, nüfusumuz var.
Evet. Peki muhtarım,
Hemen hemen 1,5 katı köyün dışarıda.
evet. Peki bu gurbetçilerimiz köye yazın geliyor mu?
1,5.
Yazın daha mı kalabalık oluyor burası?
Yazın gelirler, evet. Genelde memur kısmı olsun, mesela öğretmenlerimiz, polislerimiz olsun veyahut da Avrupa'da çalışan, evet, yurt dışında olanlar yaz tatiline gelir.
Uzmanlar var.
Şu anda nüfus 750 ise yazın 2000'e yaklaşır.
Evet. Peki köyümüzün bir derneği var mı böyle?
Yok, derneğimiz yok.
Hiçbir yerde mi yok?
Hiçbir derneğimiz yok.
Hiçbir yer.
Köyümüz o yönden
Kurulmadı mı dernek?
geçmişte vardı, fazla yürütülmedi. Şu anda derneğimiz yok.
Evet. Peki köyümüz herhangi bir şenlik falan yapıyor mu?
Yok. O şenlik yönüne daha önce bir dönem üzüm festivali yapıldı.
Daha önce yaptı mı? Yapmayı düşünüyor mu?
Bağlarımız vardı. Ondan sonra iptal oldu. Bir daha da yapılmadı.
Bağlar daha mı oldu muhtarım?
Daha oldu. Aynen öyle.
Hiç mi bağısına bakan yok şu anda?
Çok düşük şeye kaldı. Yani hemen hemen 10-15 kişi.
Bir iki tane falan mı kaldı? 10-15 tane.
Anca 10-15 kişi bakan var.
Evet.
Şimdi bağcılığın fazla getirisi yok. Geçmişte insanlar bakıyordu ama geçimini ondan sağlıyordu.
Evet. Biraz da kendinden bahset muhtarım.
Şimdiki nesil
Çoluk çocuk, tavuk çocuk var mı?
var, hayvancılık yapıyoruz, çiftçilik yapıyoruz.
Hı.
3 tane çocuğum var, ikisi kız bir oğlan. Biri üniversite.
Anne baba hayatta mı?
Yaş, evet. Benim annem babam yok da.
Hı.
Vefat ettiler de.
Allah rahmet eylesin.
Evet, 5-6 kardeşiz.
Yarın nereleri çekelim muhtarım?
Vallahi köyün merkez, okul, muhtarlık tabii.
Şöyle bir organizasyonun var mı düşündüğün? He.
Okuldan hani okul açık olsaydı yarın.
Sen gurbette olsaydın köyde nereyi görmek isterdin yani?
Vallahi gurbetteki olan ya vatandaşlarımız her şeyini özlüyor. Toprağını da özlüyor.
Değil mi? Evet.
Yani özlemediği şey kalmıyor. Çeşmesini özlüyor.
Evet.
Her şey özleniyor.
Evet, yarın kaç gibi gelelim? 16 uygun mu?
Vallahi onu 4
Saat 4'te muhtarım. 4 ile 5 arası bir saatlik şöyle bir çekim yaparız. Bir olur, 2 saat olur.
yaparız inşallah. İnşallah evet. Bir yok yok olsa da iptal ederiz yani bu şey.
4 uygun mu? Yarın bir işin yok değil mi? Evet, yarın saat 16'da güzel bir çekim yapacağız. Buradan da Çakmak Köyü gurbetçilerimize demek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı muhtarım?
Vallahi herkese bol bol selamlar. Allah sağlık versin hepsine. Huzurlu, mutlu günler geçirmeleri, evet.
Evet, yarın 16'da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanından oy oy. Tutulmuşum Ağ içinde mızrak yerim, her yanımdan oy, oy.
1 Milyon Yozgatlı platformu tüm sosyal medya sayfalarında. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.